Bu görüntüler Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dan. Amsterdam'da faaliyet gösteren Kunst van het Samenleven ve Burgerhart Amsterdam Vakfı'nın düzenlediği ve moderatörlüğünü antropolog Camilla Boukhoz'un yaptığı iftar programına iki yüze yakın seçkin davetli katıldı. Programa başta Hollandalılar olmak üzere Türkiye, Endonezya, Fas, Hindistan, Surinam, Filistin, Mısır ve Somali'den yazarlar, iş adamları, bürokratlar ve çeşitli vakıf temsilcileri büyük ilgi gösterdi.
Vier thema's zijn die voor mij vaak daaruit springen. In de eerste plaats is dat inderdaad die overgave aan liefde. Die overgave aan liefde.
Hristiyan, Yahudi, Müslüman ve Budist olmak üzere birçok insan ön yargıları bir kenara bırakarak iftar ve Rumi akşamında yerlerini aldı.
En wat dat is, die overgave aan liefde.
Stichting Burgerhart Amsterdam Proje Koordinatörü gazeteci Basri Doğan bu programlarla insanlar arasındaki diyaloğu pekiştirmeyi amaçladıklarını söyledi.
Bir diyalog akşam oldu. Gerçekten birliğe, bütünlüğe, beraberliğe, kardeşliğe açılan bir iftar sofrası. Mevlana'nın o ne olursan gel, ister Budist, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister Müslüman, ister tövbeni kaç defa bozarsan yine gel. Buraya biz de çağırdık. Herkes doldu, taştı. Normalde kapasitemiz yüzdü. Yoğun talep üzerine yüz yirmi, yüz elli ve son gün iki yüz oldu. Gerçekten onur verici bir durum. Çünkü farklı dinden insanların burada yer alarak, burada bulunmaları ve burada e, ortak bir mesajın sevgi, sevgide buluşmaları, sevginin e, harmanladığı bir ortamda yer almaları son derece önemliydi.
Programda önce ney eşliğinde ilahiler okundu.
Divanına varam Allah deyu deyu.
Daha sonra salonda Semazen Abdülkadir Dikici sema sunumu yaptı. Dikici'nin gösterisi büyük ilgi ve merakla izlendi. Semazen Abdülkadir Dikici, misafirlerin sema gösterisiyle ilgili merak ettiği soruları cevapladı.
Yunus Emre'dendi.
Programda farklı din temsilcileri söz alarak duygu ve düşüncelerini aktardı.
In de Bijbel staat dat Jezus zelf veertig dagen ging vasten.
Bu tür etkinlikler önyargıların kırılması açısından çok önemli.
Dat ging hij doen voordat hij aan zijn openbare leven begon.
Rumi yaşadığı dönemde herkesi kucaklayıcı söylemiyle Batı dünyasında aradan yıllar geçse de hala sevgi ve saygıyla anılmaktadır.
Dat hij gekregen door Israël en zijn verhalen vertelde en ook zijn daden gedaan heeft.
Bugün Amsterdam'da Burgerhart Amsterdam organizesinde güzel bir atmosfer oldu.
Die veertig dagen die gaan eigenlijk terug symbolisch op de veertig.
Kültürler birbirlerini yakından tanımış oldu.
Belangrijke avond
Amsterdam'da çok farklı ve etkileyici bir iftar akşamına katılmaktan mutluyum. Rumi programında sema programını ve ilahileri dinlerken huzur buldum. Sema gösterisinin salonda ilahi eşliğinde dönmesi anında sanki ben de o anı yaşadım. Kendim de o an döndüğümü hissettim. Gerçekten çok etkileyici ve ruhu dinlendirici bir program idi. Burada bambaşka bilemediğim bir duygu hissettim.
En in hun heilige boeken hebben staan.
Ja, ik heb nog niet zo'n grote opkomst meegemaakt.
Gerçekten üç yıl aradan sonra Amsterdam'da kardeşim Basri Doğan'ın Kunst van het Samenleven ve Burgerhart Amsterdam organizasyonunda toplumun bütün kesimleri bir aradaydı. Fantastik bir ortamda birbirimizi daha yakında tanıdık. Çok güzel bir diyalog akşamı oldu. Mükemmeldi.
Ik hoop toch wel dat de mensen assertief genoeg zijn om hem op te vangen.
Bu programda en çok dikkatimi çeken ve öne çıkan konu herkesi kendi insanlığı ve düşüncesinde kabullenilmesi. Benim dikkatimi çekti. Bunun yanında sema gösterisi çok etkileyiciydi. Merak ettiklerimi sordum, cevaplar aldım. Bu programdan çok şeyler öğrendiğimi belirtmek isterim.
Kur'an-ı Kerim tilavetinden sonra ezanla birlikte oruçlar açıldı. İftar menüsünde misafirlere maklube ikram edildi. Türkiye'de anneleriyle birlikte cezaevinde tutsak bulunan bebek ve çocukların yapmış olduğu resimlerin sergilendiği Özgürlüğe Özlem sergisi de büyük ilgi gördü. Çocukların çizimlerini tek tek inceleyen Hollandalı ve diğer ülke katılımcıları, Türkiye'de yaşanan büyük zulüm karşısında şaşkın olduklarını söylediler.
Jullie moeten dat bundelen.
Çok sayıda çocuğun hapiste olması kabul edilemez.
Ik teken in.
Resimlerdeki çizimler ve anlatılan tema gerçekten çok dramatik.
Als jullie het bundelen, ik koop hem.
Bu yüzyılda çocukları aileleriyle cezaevine atmak son derece çirkin bir durum.
Want ik vind het zo fantastisch. Maar ik vind het ook heel naar dat volwassen mensen kinderen in een gevangenis zetten.
Çocuklar yaşamlarını dışarıda oyun oynayarak geçirmeleri gerekir.
Dat kan niet.
Böylelikle sevgiyle büyüyerek topluma faydalı olurlar.
Hè, kinderen moeten leven en naar buiten gaan en spelen en groot worden in de liefde, maar niet in, in zo'n woede en, en zo'n traumatische omgeving.
Hapishanede nasıl eğitim alacaklar? Topluma nasıl faydalı olacaklar? Çocukların yeri kesinlikle hapishane olmamalı. Gerçekten dramatik bir durum.
Dat is
Bir avukat hanımın kendisi ifade etti. Onu çok etkilemiş. Yani bir çocuk ve hapis kelimesinin bir cümleye gelmesi ve onların resim yapması beni çok etkiledi dedi.
Ja, misschien zou je er een boek van kunnen publiceren.
Türkiye'de olan gelişmeleri yakından takip ediyorum.
Of, want ik had inderdaad ook pas geleden op de televisie gezien dat er toch nog wel veel kinderen in gevangenschap zitten in Turkije.
Çok sayıda çocuğun hapiste olduğunu biliyorum. Bunun yanında anne ve babaların hapiste olduklarını da biliyorum.
Soms ook bij de ouders of bij de moeder.
Gerçekten çok korkunç bir durum. Hepimizin bu duruma dikkat çekmesi gerekiyor.
En uh, misschien ook om andere redenen, dat weet ik natuurlijk niet.
Çocuklar hapishanede nasıl eğitim alacaklar?
Maar uh, ja, daar moet wel aandacht aan besteed worden natuurlijk.
Bunu duyurmamız lazım. Gerçekten. Amsterdam Burgerhart Salonu'nda elliye yakın tabloda samimi ve içten duygular ile çocuklar resimler çizmişler.
Ja, of in ieder geval dat de kinderen in de gevangenis uh, onderwijs krijgen en heel goed verzorgd worden. Dat is ook een stap natuurlijk.
Çok acılar çektikleri resimlerinden belli.
Ja, ik weet niet precies wat er moet.
Hollandalı aktivistler büyük drama sessiz kalmayacaklarını belirterek bu acıyı her platformda dile getireceklerini belirttiler.
Gecenin sonunda programa katkıda bulunanlar da unutulmadı.
Proje koordinatörü Basri Doğan tarafından programı destekleyenlere Erasmus ve Gülen adlı eserle birer plaket verildi.